Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan Birce Akalay'ın başrolünü oynadığı Bir Derdim Var dizisinin tanıtımı başladı. Tanıtım Instagram hesabı üzerinden paylaşıldı. Ben de paylaşımı sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Birce Akalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.